Merhaba, bugün Covid on dokuz sürecinde İngiltere'nin vatandaşlarını kurtarmak için yapacağı ilk uçuştan bahsetmek istiyorum. yetmiş beş milyon sterlinlik koronavirüs kurtarma operasyonundaki ilk charter uçuşu iki Nisan'da Cezayir'den ayrılacak ve Güney Afrika, Nepal ve Hindistan'a hareket edecek. Dışişleri Bakanı Dominic Raab ve Ulaştırma Sekreteri Grant Shapps, en savunmasız mahsur İngiltere vatandaşlarına yardımcı olmak için bir dizi charter uçuşu için müzakerelere devam ederken, dünyadaki İngiliz elçilikleri devam eden operasyonların ayrıntılarını açıkladı. Deniz aşırı ülkelerde yaklaşık dört yüz bin İngiliz mahsur kaldığı düşünülmekte. Ülke dışına yapılan uçuşlar on dokuz Mart'ta erte-, on dokuz Mart'a ertelendi ve ayrılmak isteyen İngiliz gezginler veya yardım çalışanları için birkaç seçenekler bırakıldı. Güney Afrika'da İngiliz Yüksek Komiseri Nigel Casey, ekibinin charter uçuşlarını düzenlemek için son hızla çalıştığını söylemek için ilke olarak ülke hükümeti tarafından verilen uçuşa izin verdi. Şimdiye kadar iki bin beş yüz kişiyi ayırmak için kayıt yaptırdı. Ancak Casey, ülkesine geri dönüş isteyen kişi sayısının beş bin ile yedi bin beş yüz arasında olduğunu söyledi. Ayrıca lüks gemideki yüz yetmiş dokuz yaşlı Britanyalı Kraliçe Mary iki'nin gemi kaptanının Durban'da yakıt, yakıt ikmali yapmasının ardından İngiltere'ye geri döndüğünü açıkladı. İngiltere'nin Nepal Büyükelçisi Nicole Pollitt, yurt dışında charter uçuşları yapılacağını ve bilet fiyatlarının sınırlanacağını doğruladı. Ayrıca sosyal medyada İngiliz Gurkhas'ın Himalaya Langtang bölgesindeki altı yürüyüşçü ve dağlık Manang bölgesindeki yedi yürüyüşçü de dahil olmak üzere uzak yerlerden turist çıkarmaya yardım ettiği açıklandı.